Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Evet arkadaşlar, şu an lastiğimize batan kocaman bir civata var. Bu tarz civata veya işte büyük bir şey batmalarında bunu bu şekilde kerpedenle veya penseyle yukarıya doğru çekmeyin arkadaşlar. Daha çok lastiğin şuradaki tel düzenine, bez düzenine zarar vermesin. Böyle olaylarda daha çok hani tutturabiliyorsanız bir anahtar vasıtasıyla veya yine pensenin ağzıyla döndürerek çıkarın arkadaşlar ki daha az bir zarar versin. Zaten bu buraya batarak oldukça bir zarar vermiştir. Ama çıkarırken de yukarıya çekmeden çevirerek aynı bir vida söker gibi o şekilde çıkarmakta daha büyük bir fayda var. Bunu da çıkaralım şimdi. Yamasını yapacağız içeriden. Muhtemelen buna biraz büyük yama kullanacağız. Şimdi arkadaşlar ben bunun burada lastiğin temizliğini yaptım. Gerçekten bayağı bir lastiğin telini de kırmış, bezini de. Şimdi bunlara sıcak yama yapıyoruz arkadaşlar. Şu gördüğünüz ütüyle onlara sıcak yamasını yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir de onun nezdinde burada İsmail abimiz var. Baba yadigarı bir tane bisikleti. Abimiz nereden geldiğini söyletmek istemiyor ama yurt dışından geldi diyebilirim. Gerçekten benim çok ağır bir şekilde takipçimdir kendisi. Sağ olsun hem ziyaretimize geldi dükkanımıza. Şimdi işimize dönersek bu tarz ağır lastiklerde ve ağır yaralı lastiklerde bezli get diyoruz biz bunlara. Kort bezi de diyorlar genelde. Hem kauçuk hem de bezli kullanıp onun şimdi tamirini yapacağız. Sonra da ben size bu tamir işi bittikten sonra son halini de göstereceğim. Evet, bazen randıman alıyoruz %90-95 ama kimi zaman tel kırdığı için bunlar da çöpe gidebiliyor lastikler. Ama şu an bu lastik ebat olarak bulunmayacak bir lastik. Ha, bulunur ama bulunduğumuz yerde, yani şu an bizim şehrimizde bundan yok açıkçası. O yüzden abimizin işini görebilmek için muhakkak bunun tamirini yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar bittiği zaman yamanın son halini göstereceğim size. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi kort bezimizi kestim. Kauçukla altlı üstü besleyip tekrardan dış lastiğe bunu güzelce oturtturup sıcak yamaya bağlayacağız. Ondan sonra güzel bir şekilde kaynıyor zaten bunlar. Bir daha sökülmesi imkansız oluyor yaranın üzerinden. Randıman alabilirsek bu işte gerçekten sevineceğim. Çünkü dediğim gibi bu lastik bulunduğumuz yerde çok zor. Bulamayız. Çıkmasını dahi bulamayız.
Elimizden geleni yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunun kort bezli yamasını, kauçuklu yamasını hazırladım. Ekstradan yanlarına, üstüne, altına tekrardan sade şekilde şey de koyacağım, o kauçuk. Şimdi bunun öncelikle ilacını vuralım yarasının üzerine ki kauçuğumuz güzel bir şekilde kaynasın. Bu işleri zaman zaman şeyde de yapıyoruz arkadaşlar. İç lastiklerde, şamrenli olan lastiklerde de büyük yaralarda sıcak yama kullanıyoruz. Son nokta yani sıcak yama. Eğer onunla da olmuyorsa zaten değişime gitmek zorunda kalıyoruz. Ama bu işte şu an yaptığımız bu lastik işinde dediğim gibi bu lastiği buralarda bulmamız zor. <clears throat> Çıkmasını da bulmamız zor. Bunun sıcak yamasını yapacağız. Bunun dediğim gibi tekrardan bittiği zaman, tamamen kaynadığı zaman oraya göstereceğim size. Aynı şekilde bu işlerde dediğim gibi %90, %95 verim sağlıyoruz bunlarda ama ola ki çok büyük yaralarda zaten hiç o topu girmiyoruz. Gel şimdi biraz göster abi burada. İlacımız kurudu. Şimdi yaramız tam olarak burada arkadaşlar. İlk önce bu kortlu bez arasına, kauçuğun arasına koymuş olduğum kortlu bezi kullanıyorum bu şekilde. <clears throat> Evet. Şimdi tekrardan üstüne kauçuk döşemeye devam ediyorum ki kaynadığı zaman tamamen bu sağlam bir şekilde kemik gibi olsun. Gidebildiği yere kadar da lastik değişim zamanına kadar idare etsin müşterimizi. Şimdi bunu görüp de bazen soru soruyorsunuz. Hani balans yapar mı, bu ses yapar mı falan diye. Evet. Koymuş olduğumuz yamaya göre, büyüklüğüne göre hakikaten doğru söylüyorsunuz. Balans yaptırabilir arabaya ama artık o balans yaptırma işinde lastik değişimine kadar idare etmek zorunda. Çünkü dediğim gibi bunda başka şansımız yok. Bu lastiği kurtarmak için bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Ha, çok balans yaparsa, öndeyse yaralı lastiğiniz arkaya almakta fayda var.
Arkadaysa zaten de ona fazla yapacak bir şey yok. Aynı yerde kullanabilirsiniz. Şimdi bunu makineye bağlayalım. En az burada yarım saat kadar bir zaman geçirecek sıcak suda. Yarım saatten sonra soğumaya bırakacağım. Kendi kendine soğuyacak. Ondan sonra çıkaracağız. Tekrardan göstereceğim. Evet arkadaşlar, lastiğimizin bitmiş hali de bu. Yamasını yaptık. Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi tekrardan takalım, toplayalım, bakalım kaçırma var mı yok mu? Evet arkadaşlar, şimdi az önce işlemine devam ettiğimiz lastiğimizin yamasını da yaptık. Her işlemi bitti. Şimdi son bir kontrolünü yapacağız. Şurası patlağımız tam buradaydı. Bunun bir bakalım. Tekrardan kontrolünü yapalım. O şekilde aracın üzerine takacağız. Bakın, kauçukla birlikte kort bezli bir sıcak yama yapmıştık. O yüzden şimdilik bu lastiğimizi kurtardık. En azından yeni bir lastik alıncaya kadar idare edecek. Vurduğumuz yama sıcak yama olduğu için bu lastikle birlikte ölür arkadaşlar. Buna hiçbir şekilde bir şey olmaz. Lastikler de zaten değişim zamanı gelmiş. Muhakkak değiştirecek bunları. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz işlerle, bu tarz videolarla tekrardan karşınızda olacağız. Allah'a emanet ediyorum herkese. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.